Yani aslında yani öyle bir şey sordun ki yani cidden İstanbulspor'un e, geçmişine geçmişine damga vurabilecek bir sual sordun. Yani e, İstanbulspor sahipsiz bir takım ya. Sahipsiz bir takım. Ben Galatasaray'dan geldim İstanbulspor'a. Genç takım kaptanıydım. Ali Baba'yı benim genç karmada hocamdı. Ali Mortaş. Ee, tanıyamadınız tabii Ali Baba'yı. Bir kitap vardı bende, orada resmi falan vardı, eczanede onlar. Ondan sonra Ali Baba Galatasaray'dayken, genç takım kaptanıyken beni genç karmaya aldı. Aldı. Türkiye şampiyonu olduk. Genç karma. Ankara'da da iyi topçular vardı genç karmada. Finalde yendik onları ama bizde Yusuf Tuna vardı, Et Kafa Zeki vardı, Forvet vardı, Fuat Sanar vardı Fenerbahçe'de. Yani e, bir de Ali Baba vardı. Yani baba yani. Baba vardı başımızda. Her takıma ister.
Nasıl bir kadro kuruldu?
Lütfü Bornovalı ve Ziya Taner ve Eşek Duran. Eşek Duran, menajer. Zaten Eşek Duran e, ikinci ligdeyken idare etiyle bizim şeyimizi rabıta sağlardı. Öyle bir adam vardı. Baba değildi ama birkaç kişinin babasıydı. Bir rabıtayı sağlardı o. Ee, mesela Arap Yılmaz kış gelmiş bu mevsimde hayatta evine kömür almaz. Hayatta evine kömür düşünmez, kış geldi. Gider baba Turan abi ev soğudu. Arap Yılmaz'sa kömür alır o. İki ton, bir ton kömür alır evine götürür. Ha, lokantaya gittik, yemek yedik. Kaç para? O zamanın parası yüz lira. Fatura yüz on lira. Yani Türkiye'de bazı işler böyle gidiyor. Yani oradan aldı on lirayla filan falan, ona kömür aldı, buna harçlık verir filan, böyle oluyor Türkiye'de.
Ziya Taner mi kurdu kadroyu?
Şimdi Ziya Taner'le beraber küme düştük. Ama son maçta yedek oynamayan, hiç oynamayan nasıl Karşıyaka'yı yeneriz diye Güngör Tetik takımda e, Turan desen kimse anlamaz onu, tanımaz da. E, şimdi tu, e, Yasin'le Gökmen'i vermişler Galatasaray'a. Yalçın gitmiş Mersin'e.
E, Haluk gitmiş Bursa'ya. Haluk Bursa'da, e, Ender Eskişehir'e gitti. E, para topluyorlar. Ender yüz bin lira aldılar Ender için. Yalçın için aldılar o kadar bir para. E, şimdi bizim çocuklara da herhalde, ben almadım, ne yalan söyleyeyim. İkincilikte oynayacaklar diye Yıldırım parasız oynamaz. Yani asılmıştır muhakkak. Bir onar yirmişer takviye etmişlerdir kasaba masaba filan. Gece, gece on on buçuk Ortaköy'ün üstünde bizim evimiz, kırsal kesim, ahşap bir evimiz var. Ben onda yatardım. Eşek Duran geldi eve gece. Dayımla aynı defterlerde top oynamışlar onun ikisi. E, dayım da eski topçu olmuş, Ahmet derlerdi yani, Eyüp'te falan çok oynadı. Ondan sonra e, geldi, dayım açmış kapıyı. Ahmet demiş, Türker'le konuşacağım demiş. Kalktım. Türker ne yapmayı düşünüyorsun dedi. Dedim abi biz düşürdük biz. Karşıyaka'yla düştük, Karşıyaka'yı yendik. Ama e, şimdi o arada Zonguldak çok iyi. Çok iyi. Halil Güngördü orada, e, Dalyalı orada. Harika bir takım Zonguldak. E, Sarıyer çok iyi. Sarıyer çok iyi. Ondan sonra o aradan Antalya fena değil. E, şampiyonluğu zorlayacak üç beş takım var. Var. sekiz on puan farkla devreyi lider bitirdik. Ama ikinci devre çıktık. Beykoz yendi bizi. Sarıyer yendi bizi. Bizimki de aldı bir telaş. Çünkü e, para maç satın alacak güçleri yok. Öbürküleri acayip para bulurlar. Zonguldak E K İ'den, Allah Antalya Turizm'den falan bulur. Telaşlandı, bizim Altındağ'la maçımız var. Gittik Ankara'ya. Ee, bir idareci abimiz var. Ulus'ta bir oteldeyiz. Düşünüyor. Ne düşünüyorsun abi dedik. Ee, ya dedi, beraberliğe on beş bin lira para istiyorlar dedi. Şimdi e, Ya bu senenin maçlarını ben sana liste olarak da verebilirim. Yani gün gün, gün hangi hafta hangi gün e, şeyleri, e, neticeler falan falan diye de ver, verebilirim. Var o bende. E,
En zorlu maç hangisi oldu o sene?
şimdi Ata oynadı dedik. E, benim, benim bir, iki, iki tane var.
Senin de bir golün var o sene.
Kutlama diye bir şey yapamazdık ki biz. Şimdi Yeşildirek'te Orhan'ı sol bek yaptık takıma. En son Karşıyaka maçı vardı. Ee, zaten çıkmıştık. Çok arada puanı açmıştık. Ondan sonra ee, kutlaması filan olmadı.
O Charlie, sizin maçtan sonra Fenerbahçe'nin maçı varmış. Onlar da şampiyon olmuş.
Vardı. Vardı. Evet, ikimiz de şampiyon olduk.
Çok güzel resim var orada. Charlie Yılmaz kutluyor.
E, tabii işte Ercan Yılmaz İstanbulsporluydu. Ya Ercan'ı bile askerden sonra top oynattılar. Ali Baba oynattırdı onu da ya. Ya zaten İstanbulspor yarısı Ali Baba talebesi, yarısı Aksaray <laughs> filan onun şeyiydi. Günay, Yıldırım, Yıldırım filan hani. E bir de bu Hayri Aydıner gelince Davutpaşa'dan adam doldurdu oraya. Ama onların arasında Hayati çok iyiydi. İbrahim daha iyi olabilirdi. altmış altı altmış yedi senesinde takım dökülüyor. Dökülüyor. Gelen yeniyor, giden yeniyor. Galatasaray'la çarşamba günü bir maç aldılar. Galatasaray ilk devre üç sıfır galip.
Nasıl düştük biz o sene?
<laughs> Anlattırma bana öyle ya. Bırak Allah aşkına. <laughs> Ee, şimdi Eskişehir <laughs> dümen yaptı bize. Çok güzel. Fırıldak çevirdi bize. altmış yedi altmış sekizde. Onu şey de bilmiyormuş. Doktor Ahmet Çebi mi vardı? Ne vardı? Bir tane onun oğlu var. Ha sen onu, senden maç seyrettik şeydi, Muhittin, sen ben.
Hı hı.
O. Ee,